Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Duygularımı tanıyorum ünitemizi, yani birinci kitabımızı bitiriyoruz. Kontrol noktası sorularımız var. Ondan sonra sevgili öğrencilerim ikinci kitabımıza başlayacağız. Lütfen sizler de istediğiniz sayfaları yazmayı unutmayın. Evet, kendime güveniyorum. Sınıfta el kaldıracaksın veya bir sunum yapacaksın. Her şey için hazırsın. Tam o anda derinlerden gelen bir iç ses duyuyorsun. Herkes seni eleştirecek. Gülünç duruma düşeceksin. Yetersizsin diyor. Peki ama kime ait o iç ses? Bu sesi duyduğunda ne hissediyorsun? Ellerin terliyor, kalp atışların hızlanıyor, dilin damağın birbirine geçiyor ve bayılacak gibi hissediyor musun kendini? Bir bakalım acaba sana neler oluyor? Özgüven kelimesini daha önce pek çok kez duymuşsunuzdur. Nedir ve ne işe yarar? Az evvel söylediklerimle bir ilgisi olabilir mi? Haydi cevaplara geçelim. Özgüven insanın kendini olduğu gibi kabul edebilmesi ve çevresine bunu yansıtabilmesidir. Boyunla, kilonla, saçının ve gözünün rengiyle, sesinin inceliği, kalınlığıyla, teninin rengi, burnunun şekliyle. Aile yapın ve bütün sahip olduklarına barışık olman, onları kabul etmen demektir. Bununla birlikte geliştirebileceğin bütün özelliklerini geliştirmen, kendini bilgi ve yetenek anlamında donatman, bunun farkında olman demektir. O halde ne yapmalıyız ki özgüvenimiz gelişsin? Özgüven kazanılır mı, öğrenilir mi yoksa doğuştan mıdır diye sorabilirsin. Hemen cevap vereyim. Özgüven doğuştan gelmez. Yavaş yavaş gelişen bir özelliktir. Tıpkı parçaları zamanla tamamlanan bir yapboz gibi. İşte sana özgüven duygusunu geliştirebileceğin bazı ipuçları. Özgüvensizlik duygusu yetersizlik hissi yaşatır. Örneğin Lionel Messi kendisini futbolda değil de teniste geliştirmeye çalışsaydı acaba neler olurdu? Yeteneksiz olduğunu düşünebilirdi, öyle değil mi? O zaman özgüven kişinin yeteneklerini dış dünyaya yansıtmanın sonucudur diyebiliriz. O halde önce kendi yeteneklerini keşfetmelisin. Nelere ilgi duyuyorsun? Sor kendine. Yaparken zevk aldığın etkinlikler nelerdir? İstersen eline kağıt kalem alarak bunları yazabilirsin. Günlük tutmak iyi bir fikir olabilir. Düşüncelerimiz duygularımızı etkiler. Ya olmazsa yerine doğrusu ne olabilir? Ya da mümkün olan en iyi sonuç nedir? Ne yaparsam hedefime ulaşabilirim gibi sorulara yanıt vermelisin. Soruları sorarken kendine iyimser davranman ve kendini haksızca yargılamaman çok önemli. Burada şimdi sorularımız var sevgili öğrencilerim. Birinci sorunun A şıkkında yazar özgüveni nasıl tanımlamaktadır? Siz olsanız nasıl tanımlardınız? Yani zaten metinde gördünüz. Yazar özgüveni kişinin kendini olduğu gibi kabul etmesi ve çevresine bunu yansıtabilmesi olarak tanımlamaktadır. Ben olsam, burası bizim cevabımız. Özgüveni insanın kendine güvenmesi, kendine inanması ve kendi yeteneklerini fark etmesi olarak tanımlardım. B. Yazara göre yeteneklerimizi keşfetmek için neler yapmalıyız? Evet, nelere ilgi duyduğumuzu sormalı. Yazarken zevk aldığımız etkinlikleri belirlemeli ve bunları yazıya dökmeliyiz. Günlük tutmak da iyi bir fikir olabilir diye söylüyor. C'de özgüven duygusunun yetersiz olması insanın günlük yaşamını nasıl etkiler diyor. Örneklerle açıklayın diyor. Bunu zaten Girişte söylemiştim, metnin girişinde. Özgüvenin eksik olması insanların günlük yaşamını olumsuz etkileyebilir. Örneğin kişi sınıfta el kaldırmaya veya bir sunum yapmaya çekinebilir. Çünkü kendini yetersiz hisseder. Bu da kişinin heyecanlanmasına, ellerinin titremesine, terlemesine ve kalp atışının hızlanmasına neden olabilir diye metnin girişinde de bahsediyor zaten. Evet, 2'ye geldiğimizde metnin bölümlerindeki boşlukları tamamlamamızı istiyor. Okuduğunuz metinde giriş bölümünde özgüvenin ne olduğu tanıtılmıştır. Evet, özgüvenden bahsediyor değil mi? Özgüven duymuşsunuzdur, nedir diye söylüyordu. Okuduğunuz metinde özgüvenin ne olduğu, nasıl geliştiği ve yetenekleri keşfetmenin önemi üzerinde durulan paragraflardan bahsediyor sevgili öğrencilerim. Bunu yazabiliriz. Okuduğunuz metinde sonuç bölümünde özgüvenin doğuştan gelmediği, yavaş yavaş geliştiği ve kişinin kendi yetenekleri keşfetmesi gerektiği öğüdü verilmiştir. B kısmında metnin bölümler arasında geçişler uygun bir şekilde yapılmış mı diye soruyor. Evet, metnin bölümler arasında geçişler uygun ve düşünce akışı tutarlıdır. Her bölüm bir önceki konuyu destekleyerek devam etmiştir. 3'te de düşünce geliştirme yollarından hangisi varsa boşlukları doldurun diyor. Lionel Messi kendisini futbol değil de teniste geliştirmeye çalışsaydı acaba neler olurdu? Bakın burada futbolla tenis arasında bir karşılaştırma yapmış. Tıpkı parçaları zamanla tamamlanan bir yapboz gibi derken bakın benzetme yapmış. Özgüven, bakın şimdi tanımını yapıyor, tanımlama yazacağız. İnsanın kendini olduğu gibi kabul edebilmesi ve çevresine bunu yansıtabilmesidir derken özgüveni tanımladı. 4'te anahtar kelimeler istiyor. İşte özgüven kesinlikle olacak. Yetenek, kendini kabul etme, keşfetme, bunları yazabilirsiniz. B'de de metnin görseliyle ilgili ifade eden duyguyu bizden istiyor. Bakın çocuktaki özgüvenli duruşu görüyorsunuz değil mi? Yani o özgüven anahtar kelimesini ifade ediyor. Hangisini ifade eder demiş. Çünkü kollarını bağlamış, dik duran, dikkatle bakan ve hafif tebessüm eden çocuğun duruşu kendine güvenen birini simgeler. Bu duruş kişinin kendini kabul ettiğini ve çevresine güvenli bir şekilde yansıttığını gösterir. Beşinci soruda A şıkkında bir okul programında şiir okuyacağınızı düşünün. Çok heyecanlandınız ve başaramayacağınızı hissettiniz. Öğretmeniniz de sizi yüreklendirmek için güzel bir konuşma yaptı. Öğretmeninizin sizinle konuşmasının ardından yaşanabilecekleri anlatan bir konuşma yapınız diyor. İşte öğretmenin destekleyici konuşmasından sonra içimde bir rahatlama hissettim ve cesaretim arttı. Heyecanım azalırken şiiri daha özgüvenli okuyabileceğimi düşündüm. Kendime inanarak sahneye çıktım ve şiiri başarıyla okudum. B kısmında öğretmeninizin geri bildirimleriyle güçlü ve gelişmeye açık yönlerinizi belirleyiniz. Öğretmenimin geri bildirimiyle güçlü yönlerimden biri şiiri duygulu ve etkileyici bir şekilde okuyabilmem oldu. Gelişmeye açık yönüm ise sahneye çıkmadan önceki heyecanımı kontrol etmek ve daha sakin kalmak. Örneğin öğretmenimin nefes egzersizleri bak bu konuda gelişebileceğimi söyledi diyebilirsiniz.
Şimdi burada bir metin dinletildi sevgili öğrencilerim. Bununla ilgili sorular var şimdi. Evet. Kareköy'de okuduğunuzda zaten çıkacak. Ebru yolculuğa çıkarken ne tür bir sorunla karşılaştı? Evet, uçak rötar yapıyor ve havaalanında beklemek zorunda kalıyor. Negatif duygularını fark eden Ebru ne yaptı? Derin bir nefes aldı, müzik dinledi ve yürüyüş yaparak sakinledi. Ebru'nun olumlu düşüncelerle dolu olması tercih etmesi yolculuğunun geri kalanını nasıl etkiledi? Stres ve endişeleri yerini huzura bıraktı. Yolculuğun tadını çıkardı ve kendini enerjik hissetti. Ç'de Ebru'nun yerinde siz olsaydınız uçağın rötar yaptığı süre boyunca nasıl hissederdiniz ve nasıl duygularınızla başa çıkardınız diye soruyor. Uçağın rötar yapması beni sinirlendirebilirdi. Çünkü planlarım aksardı. Ancak kendimi sakinleştirmek için derin nefes alır. Belki bir kitap ya da müzik dinlerdim yazabilirsiniz. 7'de duygularınızı nasıl yönetiyorsunuz diye soruyor. Duygularımı yönetmek için sakinleşmeye çalışırım. Mesela öfkelendiğimde derin nefes alırım ya da bir süre sessiz kalırım. Bazen de sevdiğim bir şeyle meşgul olup kafamı dağıtarak daha iyi hissederim. B'de aşağıdaki yönergeleri inceleyin ve bir hikaye yazın diye söylüyor. İşte öfke mahallesi, mutluluk mahallesi, korku mahallesi, şaşkınlık mahallesi, tiksinme ve üzüntü mahallesi var. Olay duygu şehrinin mahallelerinde geçmelidir. Her mahalle farklı bir duyguyu temsil etmektedir. Her mahalleyi hayal ediniz. Bu mahallelerde neler yaşanmış olabilir düşününüz. Deneyim, duygu ve düşüncelerinizi hayal gücünüzle birleştirip metni zenginleştirmeye çalışınız. Karakterinizin bir gün boyunca duygu şehrinde yaşadığı macerayı planlayınız. Yazın ve noktalamaya dikkat ederek yazın demiş. İşte duygu şehrinde bir gün. Ali duygu şehrinde bir gün geçirmeye karar verdi. İlk olarak Mutluluk Mahallesi'ne gitti. Herkes gülerken renkli çiçekler açmıştı. Ali de mutlu oldu ama yolculuğa devam etmesi gerekti. Sonra Korku Mahallesi'ne adım attı. Burada her şey karanlık ve korkutucu. İşte burada yazdım bunu okuyarak sevgili öğrencilerim. Zaten sizler de bunu daha fazla geliştirebilirsiniz. Şimdi okuma becerisi öz değerlendirme var. Bizler bunları hep beraber yapıyoruz. Bakın sesimizi, duygularımızı, akıcı vurgu, tonlamanın tamamını evet olarak yaptık. Neleri geliştirebiliriz? İşte görsel iletişim, işte zaman yönetimi ve hız kontrolü ne yapabilirsiniz? Geliştirebilirsiniz. İşte yazma becerilerinde başlıklarımızı yapıyoruz zaten. Kahramanlarımızı belirliyoruz. Yardımcı kahramanlar, hikayeyi ilişkilendiriyoruz. Özelliklerine uygun yazıyoruz. Hepsini evet yazıyorsunuz. Neyi geliştirebiliriz? İşte çeşitli yazım teknikleri. Yani farklı yazım teknikleri, örnek diyaloglar, mekan betimlemeleri. Yazdığımız mekanları daha güzel betimleyebiliriz. Daha ayrıntılı. Duygusal derinlik, karakterlerin duygularını daha derin ifade edebiliriz. Konuşmayla alakalı da işte ön hazırlık yapıyoruz, duygularımızı yansıtıyoruz, beden dilimizi kullanıyoruz. Bunların hepsini güzelce yapıyoruz. Evet yazıyorsunuz. Ne geliştirebilir? Konuşurken göz teması, açıklık ve basit anlatım, vurgu ve tonlama, bunlar daha da geliştirilebilir yazarsınız. Dinlemede de sevgili öğrencilerim, işte dinlemede materyal seçimi, dağıtıcı davranışlardan kaçarız falan hepsini yapıyoruz. Neler gelişebilir? İşte not alma yöntemimiz gelişebilir. Dinlediklerimiz arasında bağlantı kurma ve özet çıkarma, bakın bu geliştirilebilir. Yani burada da tamamlıyoruz sevgili öğrencilerim. İkinci kitaba başladıysanız, ödeviniz varsa lütfen yorumlarda yazın. Yazılıdan dolayı biraz rahatsızlandım, geç kaldım. Sayfaların birkaçını yetiştirememiştim. Böylece tamamlamış olalım. İkinci kitapta buluşmak üzere, yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.